Evet arkadaşlar, bu yaz sıcaklarında çoğumuz evdeyizdir. Ve Valorant oynamaktan sıkıldıysanız artık <laughs> her gün arkadaşlarınızla birlikte oynayabileceğiniz altı tane co-op oyunu size önereceğim. Arada mutlaka beğeneceğiniz vardır. Böyle üç dört kişilik arkadaşlarınızla sıkıldığınızda girebileceğiniz Valorant harici böyle ufak tefek arcade oyunlar önereceğim. Hazırsanız videoya geçelim. Bence güzel oyunlar var. Bu. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz One Armed Robber. Evet arkadaşlar, bu oyun gördüğünüz üzere bu şekilde. Ee, arkadaşlar bu oyunda arkadaşlarınızla birlikte hırsızlık yapıyorsunuz. Ama grafikleri hani böyle çok tatlı hani. Bakın şu şekilde. Şöyle göstereyim. Arkadaşlarınızla birlikte hırsızlık yapabildiğiniz, böyle bir mekan <laughs> soyduğunuz yerler. Şöyle hafiften videoya da bakalım. Evet, geldim arkadaşlar. Ee, sesle ilgili sorun oldu. Bakın oyun böyle anlattığım gibi. Tatlış grafikleri fa- vesaire var. Sistem gereksinimi de çok değil diye biliyorum. Hemen de bir onlara bakalım. Gelin. Minimum dört gigabayt RAM, i beş dört bin beş yüz doksan, ekran kartı G T X yedi yüz altmış, önerilen de bin elli. Ya şu anda çoğumuzun oynatacağı grafiklere sahip. Rahat rahat oynarsınız. Evet arkadaşlar, One Armed Robber bir bakın bence derim. Hadi diğer oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer oyunumuzda Case Online. Evet arkadaşlar, bu da arkadaşlarınızla birlikte oynayabildiğiniz, bir kişi yaratık oluyor, diğerleri kaçıyor arkadaşlar. Böyle korku oyunu diyeyim ben size. Co-op oynayabileceğiniz. Çok keyifli bir oyun.
Use it to make someone believe whatever we want. I can make them think they're in a police station.
Bakın bu oyun güzel. Grafikler vesaire böyle. Hani sizi gerçekten gerim gerim geriyor bu oyun. Öyle söyleyeyim. Harbiden geriliyorsunuz bu oyunda. Mesela oyun böyle. Bakın yaratıklar böyle arkanızdan falan kovalıyor. Bir kişi yaratık oluyor, üç kişi kaçabiliyor. Daha bile fazla kişi oynay-, oynayabiliyor galiba. Bakın sekiz kişiye kadar oluyor galiba. Bence bir bakın derim, bu oyun da çok keyifli. Oha bakın sonra da jumpscare var. Onu da söyleyeyim size buradan. <laughs> Dikkat edin, korkmayın izlerseniz videoyu. Ee, bunda nerede sistem gereksinimleri? Heh, burada. Bu da yine aynı şekilde G T X bin elli Ti, i beş yedi bin beş yüz önerilen bunlarda. Her türlü rahat rahat oynayabileceğiniz grafiklerde bir oyun. Bence bir bakın derim. Bu harbiden hem gerici hem birlikte makara gülebileceğiniz bir oyun. Hadi gelin diğer oyuna geçelim. Bu. Evet arkadaşlar, bu oyunumuz Paint Warfare. Evet arkadaşlar, bu oyunda böyle boya savaşı gibisinden, yani öyle demeyeyim de hani böyle tabancalarınız var. Birbirinize ateş ediyorsunuz, vurmaya çalışıyorsunuz. Şu şekilde. Hani bu da böyle ultra şey falan grafik aramayın. Böyle işte arcade tarzı. Bakın.
Böyle bir, ufak bir alan var. Burada birbirinize vurmaya çalışıyorsunuz. Hani bence arkadaş ortamında oynanabilecek makaralı bir oyun olabilir. Kaşıkla kovuluyor. Bu da böyle bir oyun arkadaşlar. Hani gayet keyifli, bu da ufak bir yerde arkadaşlarınızla dın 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 oynayabilirsiniz. F P S tarzı. Çevrim içi. Bunda sistem grafiklerine bakın. Oo, bunda hiçbir şey istememesi. Bak, Intel H D üç bin iki gigabayt RAM, G T X yedi yüz elli sekiz gigabayt RAM. İşlemciye baksanıza. üç gigahertz ve üç gigahertz ya da daha fazlası diyor. Daha hızlısı diyor. Hunger Games falan bakın. Böyle oyun modları da var. altı dakikalık oyunlar diye kısa kısa. Bence çok keyifli arkadaşlarınızla makara, bil-, makara yapabileceğiniz bir oyundu bu da. Hadi gelin diğer oyuna geçelim. Bu. Evet arkadaşlar, diğer oyunumuz Smash Legends. Evet arkadaşlar, bu da Brawlhalla'yı biliyorsanız Brawlhalla'yla, e, Brawl Stars'ın karışımı gibi bir oyun bence. Bana öyle geldi. Bakın şöyle bir arena vesaire var. Bakın. Böyle savaşabildiğiniz karakterleri olan Smash Legends. İlk videosuna da bakalım bunun da. Bu da bayağı keyifli. Belki iki ve iki takımlı da oynayabilirsiniz. Bakın bu şekilde. Bakın daha kalabalık iki ve iki takımda oynayabilirsiniz büyük ihtimalle. Bayağı keyifli olacaktır. Hele dört kişiyseniz iki ve iki atarsınız. Belki üç ve üç de oluyordur. Bilmiyorum ben de oyunun çok içeriğini. Bence gayet keyifli. Dediğim gibi Brawlhalla ile Brawl Stars'ın karışımı gibi geldi bana. Bunun sistem gereksinimlerine bakalım. Bakın sistem gereksinimleri çok düşük. i üç, G T X beş yüz altmış vesaire. Hem bunlar sistem gereksinimi gerektirmeyen, zorlamayan oyunlar. Hem de birlikte keyif alabileceğiniz oyunlar. Bence gayet güzel. Şimdi geçelim diğer oyunumuza. Bu. Evet arkadaşlar, geldik diğer oyunumuza. Bu oyun Battlecore Arena arkadaşlar. Bu oyunda da bakın şöyle göstereyim. Şöyle top gibisiniz. <laughs> Ya o anlamda anlamıyorum, pardon. Hani böyle, e, top şeklindesiniz diyeyim ben. Bakın şu şekilde böyle arena var. Arenada savaşıyorsunuz arkadaşlar. Bakın. <laughs> üç ve üç vesaire bakın oynayabiliyorsunuz ha. Bu sarabilir bu da arenada. Boom.
Bu oyun da baya gayet güzel duruyor bu arada. Grafiklere baksanıza. Overwatch tarzı bu da. Overwatch'u anımsatacak bir oyun bence. Arkadaşlar bu oyunda bakın gösterdiğim gibi bence gayet keyifli olabilecek bir oyun. Gelin bunda bir grafiklerine bakalım. Evet arkadaşlar, bu daha bu biraz daha orta seviye bilgisayar istiyor. Hani önerilen olan minimumda yine bin altmış, hani eski yedi altı bin yedi yüz vesaire istiyor. Yani yine çoğunuzun oynatacağı bilgisayar minimum gereksinimde, önerilenlerde de orta seviye diyeyim yani işte i beş dokuz bin altı yüz K, G T X bin altı yüz altmış Ti vesaire istiyor. Yani bunu da büyük ihtimalle oynarsınız çoğunuz bilgisayarınızla. Hani bakın bu da bayağı keyifli, e, birlikte oynayabilirsiniz. Overwatch tarzı iki ve iki, üç ve üç. Direkt karşı takımlara karşı oynayabilirsiniz. Hadi gelin diğer oyunumuza ve son olan oyunumuza geçelim. Bu. Evet arkadaşlar, geldik son oyunumuza. Bu oyunumuzun adı Wyoming Winter arkadaşlar. Bu oyun çok basit. Hani böyle çok amçam bir şey beklemeyin. Bakın. Grafikleri böyle. Bayağı bir karanlık grafikler göstermişler ama arkadaşlar ben biz bunu bayağı bir oynadık. Ben size şöyle söyleyeyim. Bakın iki buçuk saat kayıtlarda oynamam var zaten. Arkadaşlar bunda arkadaşlarınıza giriyorsunuz. Böyle ofis, böyle bir ev diyeyim yani ofis çalışma yeri gibi bir yer söyleyeyim. Bir yer söyleyeyim ne demek ya? Ofis yani ofis gibi bir yer var arkadaşlar. Odaları olan, böyle güvenlik kamerası odası olan vesaire vesaire olan odaları olan, depo gibi alanları olan bir yer. Tamam mı? Bir çalışma şirket gibi bir yer. Burada bir-, biriniz yaratık oluyor, hayalet, ayak seslerini vesaire duyabiliyor. O yüzden yavaş oynamanız lazım. Diğerleri de saklanıp toplamda altı tane mi ne görev olması lazım. Oyun içinde yaratık sizi yakalamadan o görevleri tamamlamanız gerekiyor. Bence bu da çok keyifli bir oyun. Yani biz oynarken bayağı keyif alıyoruz ama hani uzun süre böyle oynayam oynayamazsınız yani sıkılırsınız bir süre sonra ama hani mesela çok sıkıldınız, böyle arada bir saat girip yarım saat girip oynayacağınız bir oyun bu da. Bakalım gelin bunun da grafiklerine. Sistem gereksinimi işletim sistemi on diyor. <laughs> Ekran kartı G T X on diyor. sekiz gigabayt RAM Ryzen üç. İşte önerilenler Ryzen beş sekiz gigabayt RAM G T X on altı series ya da above, geniş bant. Arkadaşlar dediğim gibi bunda hiç neredeyse sistem bir şey istemiyor gibi bir şey. Hatta videosunu izlemediysek gelin bir de videosuna bakalım çok kısaca. <laughs> Hepsi saklandı. Aha, yaratığı gördünüz mü?
Bakın görev yaptı. Aha, yaratığı gördünüz mü? Simsiyah bir şey. O silah almış. O yaratığı gördü. Evet arkadaşlar, bu oyun da böyleydi. Dediğim gibi gayet keyifli, gayet keyifli. Hani gayet oynayabileceğiniz bir oyun. Bu da ben çok keyif alıyorum böyle oyunlardan. Arada canınız sıkıldığınızda işte dediğim gibi gelebileceğiniz oyun. Evet arkadaşlar, daha çok böyle oyun önerileri istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir de size şey önerisi yapmayı düşünüyorum. Düşük bütçeli oynayabileceğiniz co-op oyunlar. Onlar da aklımda var böyle bir on tane oyun. Onları da size öneririm. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Şu kanalı biraz büyütelim. Desteğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Boom!